Maraton Savaşı. Maraton Savaşı milattan önce dört yüz doksan yılında bir Yunan sitesi olan Atina ile Ahameniş İmparatorluğu arasında gerçekleşmiş bir savaştır. Savaşın başlama sebebi Yunan sitesi olan Atina'nın Ahamenişlere karşı isyan eden İyon kentlerini desteklemesidir. Bu nedenle Ahamenişler İyon isyanını bastırdıktan sonra Yunanistan'dan intikam almak ve topraklarını genişletmek için Atina üzerine sefere çıkarlar. Ahameniş hükümdarı birinci Darius büyük bir donanma toplayarak ilk olarak Eritrea kentine saldırır ve burayı kısa sürede ele geçirir. Bu başarı üzerine Darius donanmasını Maraton bölgesine gönderir. Bu sırada Ahameniş ordusu çevre Yunan kentlerini yağmalamaya başlar. Sıranın kendisine geldiğine endişelenen ve tek başına Ahamenişlere karşı duracak gücü bulunmayan Atinalılar çevre bölgelerin krallarına haberler göndererek kendilerine destek verilmesini talep ederler. Fakat pek az Yunan kenti Atina'nın savunulması için seferber olur. Bunun üzerine Atinalılar Filipidis adlı ünlü koşucularını Sparta'ya yardım istemek üzere gönderirler. Derler ki Filipidis hiç durmadan koşarak kısa sürede Sparta'ya ulaşmıştır. Askerleriyle ünlü Sparta kenti Atina'nın yardım talebini kabul eder ve böylece Ahamenişlere karşı bir birlik meydana gelmiş olur. Fakat Spartalı askerler o sırada dini bir festivali kutladıkları için bölgeye gelmeleri zaman alır. Bu nedenle Atinalı askerlere komuta eden Miltiades ve Kalimakus, Ahamenişlere hızlı bir saldırı yapılmasını, bu sayede onların düzenlerini bozacaklarına inanırlar ve yanlarına on bin hoplit alarak Maraton Ovası'na doğru yola çıkarlar. Miltiades ve Kalimakus Maraton'a vardıklarında Ahameniş ordusunun kıyıya çıkmaya başladıklarını görürler. Miltiades'in ısrarları sonucunda Yunanlar henüz tam hazır olmayan Ahameniş ordusuna savaş kararı alır ve hoplitler büyük bir hız ve ani bir baskınla Ahameniş kuvvetlerine saldırır. Ahameniş komutanı Datis'in birliklerini bir arada tutmaya çalışmaktan başka elinden bir şey gelmez. Temistokles gibi ünlü komutanların da yer aldığı bu savaşta Ahameniş kuvvetlerinin sağ ve sol kanatları dayanamayarak geri çekilmeye başlarlar. Neticede Ahameniş kuvvetlerinin kanatları gemilere çekilmeye başladıklarında Kalimakus'un komuta ettiği kanat kuvvetler merkezde kalan ve daha deneyimli olan Ölümsüzler ordusuna saldırırlar. Ölümsüz ismi verilen bu askerlerin her yönden çevrilmesi ve ihanet edilmesiyle birlikte Yunan ordusu büyük bir zafer kazanır. Yunan komutanlar hızlı hareket ederek kıyıdaki gemileri yakmaya başlarlar. Bu sayede Ahameniş donanmasına da büyük darbe vurulmuş olur. Ayrıca Yunanlar yedi Ahameniş gemisini de ele geçirirler. Fakat tüm bu başarılara rağmen Ahamenişler ellerinde kalan ve geri çekilmiş tüm güçleri Atina'ya yönlendirerek savunmasız kalan bu şehri almak için hızlı bir şekilde yönlerini değiştirirler. Bu felaketi önlemek isteyen Yunan ordusu büyük bir hızla şehirlerini savunmak için Maraton'dan Atina'ya kadar koşarlar. Ahameniş gemileri şehrin yakınlarına geldiklerinde Atinalı askerlerin surların üzerinden onlara baktıklarını gördüklerinde her şeyin bitmiş olduğunu anladılar. Savaş kaybedilmişti. Sparta askerleri yardıma geldiklerinde ise karşılarında hiçbir düşman bulamadılar. Savaşta yaklaşık iki yüz hoplit ölürken Ahameniş ordusu yedi bine yakın askerini kaybetmiştir. Sonraki on yıl boyunca Ahamenişler Yunan topraklarına girmemiştir. Derler ki maraton koşuları şehirlerini savunmak adına koşan Atinalı askerleri onurlandırmak için yapılır. Askerlik tarihi açısından büyük bir fedakarlık örneği olan bu olay günümüzde kitaplara ve filmlere konu olmuştur.